Bir değişim süreci başladığında çoğu zaman anlattık, paylaştık, nedenini açıkladık, artık herkesin aynı hızda uyum sağlaması gerekir diye bir beklenti oluşur. Oysa pratikte bunun böyle olmadığını görürsün. Kimileri hemen adapte olurken kimileri geride kalır. Kimi ise sessizce direnç gösterir. Bu durum çoğu zaman isteksizlik ya da kapalı olmakla karıştırılır. Aslında öğrenme ve değişim herkes için aynı hızda ilerlemez. Çünkü insanlar bilgiyi farklı biçimde işler, değişimi farklı noktadan karşılar. Kimi önce anlamak ister, kimi denemeden inanmaz, kimi ise ancak güvende hissettiğinde adım atar. Bu farklılıklar göz ardı edildiğinde değişim süreci zorlama gibi algılanır ve direnç artar. Öğrenme aşamaları genellikle fark etmekle başlar. Ardından denemek ve alışmak gerekir. Bu basamaklardan birini atlamak süreci hızlandırmaz. Tam tersine yavaşlatır. İnsan kendini hazır hissetmeden zorlandığında öğrenme kapanır, savunma devreye girer. Bu da davranışın kalıcı olmasını engeller. Peki bu durumda ne yapılabilir? Koşulları düzenlemenin ilk adımı herkesten aynı hızda ilerlemesini beklememektir. Değişimi bir yarış gibi değil, bir süreç olarak görmek gerekir. İkinci adım sorulara ve tereddütlere alan açmaktır. İnsan neyi neden yapacağını anladığında öğrenme hızlanır. Üçüncü adım ise küçük ilerlemeleri fark etmektir. Büyük dönüşümler çoğu zaman küçük ve görünmez adımlarla gerçekleşir. Değişim baskıyla değil, zamanla ve güvenle olur. İnsan kendini hazır hissettiğinde öğrenme açılır. Davranış kalıcı hale gelir. Bu yüzden değişim yavaş ilerliyorsa süreci zorlamak yerine insanların hangi aşamada olduğunu fark etmek yeterli olacaktır.